Herkese günaydın arkadaşlar. Şu anda bir köprünün üzerinde bulunuyoruz. Polonya'da ve köprüde enteresan bir şekilde insanlar kilitlemiş kilitleri. Buranın hepsi bu şekilde, gördüğünüz gibi full kilit. Full kilit. Muhtemelen Aşıklar Köprüsü. Kilitlere bakın. Sırayla. Neyse. Karşı tarafta yine aynı şekilde kilitlerle dolu. Muhtemelen Aşıklar Köprüsü diyebiliriz. Tam karşısında da güzel bir cami desem değil. Biraz kilise, biraz cami. Karışık göstereceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Tam arkamdaki yer. Gayet güzel bir yapı. Sanki cami mimarisi var gibi ama aynı zamanda kilise. Burası da muhtemelen Aşıklar Köprüsü. Görüşmek üzere. See ya.